Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Afrika çiçeği modelinden bir battaniye yapmak istediğiniz zaman ihtiyaç duyacağınız bu yarım motifin nasıl yapılacağını göstereceğim. Neden ihtiyaç duyacaksınız? Çünkü şöyle göstereyim. Mesela siz tam motiflerinizi yaptınız. Yapıp birleştirdiğiniz zaman böyle kenarında bu şekilde bir oyuk oluşuyor. İşte bu yarım motif de burayı tamamlayan motif oluyor. Ve böylelikle şeklinizin bu tarafı düz olmuş oluyor. Motifin tam halinin yapılışını da bir önceki videomda paylaştım. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi yarım motifimizi yapmaya başlayalım. İplerim koton ipler. Ben çoğunlukla Alize'nin koton ipini kullanıyorum. Alize Cotton Gold. Tığım ise üç milim. Motifimize beş zincir çekerek bir halka oluşturup başlıyoruz ve bu halkanın içini üç tane trabzan grubuyla dolduracağız. Bir de böyle bir hatta ihtiyacımız var çizgiye. Şimdi başlıyoruz. beş zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Halka oluşturmak için başlangıçtaki zincirin içine batırdım ve ikisini birleştirerek halkamı oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Bu beş zincirin üç zinciri bir trabzan gibi düşünün. iki zinciri de aradaki geçiş zinciri. Şimdi buraya iki tane trabzan yapacağım yan yana. bir ve iki. Bu benim ilk trabzan grubum oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki tane trabzan örerek ikinci grubumu oluşturuyorum. Şu başlangıçtaki ni saymadan üç tane trabzan grubu yapacağız. Arada iki zincir çektim ve tekrar bir trabzan grubu daha oluşturdum. Şöyle şunun üzerinde göstereyim. Bu başlangıçtaki beş zincir çekip başladığımız yerin üç zinciri. Burası bizim alttaki hattımız. Bunu saymayın, bunu görmeyin. üç tane trabzan grubu var burada. Şimdi bu üç tane trabzan grubunu yapıyorum. Sonra o çizginin devamını yapacağım böyle.
Evet, üç tane trabzan grubum oluştu. Tekrar iki zincir çekiyorum ve bir tane trabzan yaparak bitiriyorum. Bir zincir çekerek sabitledim ve kestim. Başlangıçtaki ipini de böyle üzerine örmüştüm. Onu da bir keseyim. Ve böylelikle üç tane trabzan grubu yapmış oldum ve alt çizgimizi de oluşturmuş olduk. Ve ilk sırayı bitirdik. Şimdi üst sıraya geçebiliriz. Evet, şimdi üst sıraya başlayabiliriz. Bu sırada önce yaprakların böyle yuvalarını oluşturacağız. Daha sonra yelpaze şeklindeki yapraklarımızı yapacağız. Toplamda iki tane tam, iki tane de yarım yaprağımız olmuş olacak. Evet, şimdi alt sırada böyle beş zincir çekerek başlamıştık, hatırlayın. Bir deliğimiz var burada. O delikten başlayacağız. Buradan ilmek alarak başlıyorum. Şöyle ilmek aldım. Şu artık ipi de şöyle attım üstüne tığın ki güvenlikli olsun. Ve bu şekilde ilmeği takmış oldum. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim yine. Bunun yine üç zinciri trabzan sayılıyor. iki zinciri geçiş gibi düşünün. Ve hemen bu deliğe iki tane trabzan grubu yapıyorum. Ve böylelikle yarım bir yuva oluşmuş oldu burada. Devam ediyorum. Şimdi yanındaki bu iki zincirlik deliğe üzerine ip alıyorum. Zincir falan çekmeden direkt atlıyorum. bir, iki trabzandan oluşan bir grup yaptım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir kere daha trabzan grubu yapıyorum. Şöyle göstereyim. iki tane tam, iki tane de yarım yapraklarımız olacaktı. Bu yaptığımız kısım, bu yaptığımız kısım tam olan yapraklarımızın yuvaları. Devam ediyorum şimdi. Şimdi diğer deliğe atlayacağım. Buraya da yine böyle V harfine benzeyen yuvamızı oluşturacağım. İp aldım direkt, zincir yok arada. Bir ve iki trabzan yaparak Bir grup oluşturdum. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya iki tane daha trabzan yaptım. Ve böylelikle tam olan yapraklarımızın yuvaları oluşmuş oldu. Bu da yarım olan yaprağımızın yuvası. Şimdi buraya diğer yarım olan yaprağımızın yuvasını yapacağız. Bunun simetrisini yapacağız buraya yani. İp alıyorum, direkt zincir yok. Şu başlangıçtaki başlangıçtaki deliğe batıracağım. Bir, iki taneden oluşan trabzan grubumu yaptım. İki zincir çekiyorum ve bir trabzan yapıyorum sadece. Ve böylelikle bunun simetrisini de buraya yapmış oldum. Bir zincir çekerek sabitleyip kestim. Şimdi üst sıraya geçebiliriz. Evet, üst sıraya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Şimdi biz bu şekilde geldik. Sıranın sonunda ipimizi kestik ve yeni sıraya başlayacağız tekrar. İsterseniz burada ipinizi kesip de başlayabilirsiniz. İsterseniz de ipinizi hiç kesmeden, çünkü aynı renge devam ediyoruz, böyle çevirip de örebilirsiniz. Ama bu durumda bir tane sıra ters görünüyor. Eğer bundan rahatsız olmazsanız böyle de yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki hepsi düz olsun, burada ipinizi kesip tekrar başa dönün. Bu kalan artık ipleri de şöyle artık iplerimiz var. İsterseniz hiç e, saklamakla uğraşmayın. Ben çoğunlukla öyle yapıyorum. E, çünkü bu köşeye geldiği için, köşe motifi olduğu için böyle üzerine zaten sık iğne geçiyor ve bunlar o arada yok olmuş oluyor. Ama isterseniz de saklayabilirsiniz. Saklamak için de şöyle yapın. İpi kendi e, renginin içine sokuşturacağım. Şöyle, şu şekilde kendi renginin içine bir müddet yürütün. Birazcık daha yapayım. Şimdi keseyim. Evet, ortadaki ipi temizlemiş olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bir sıramızı başlattığımız ip vardı. Bir de sıranın sonundaki ip. Bu ikisini temizlemeye gerek yok. Zaten ya kenarda temizleyeceksiniz ya da şimdi böyle üstüne bunların yelpaze örüp o şekilde de yok edebiliriz. Ben şimdi üzerlerini örerek nasıl yok edeceğimizi göstereceğim. Ve sıraya başlayalım. Evet, sıraya başlıyoruz şimdi. Başlangıçta yine böyle beş zincirlik bir deliğimiz vardı. beş zincir çekerek oluşturduğumuz. Yine oradan başlayacağız. Böyle ilmek alarak başlıyorum.
Şöyle attım. bir, iki, üç zincir çekerek sırayı başlattım. Şimdi burada şöyle şuradan göstereyim. Az önce de dediğim gibi iki tane tam yelpazemiz var. İki tane de yarım yelpazemiz var kenarlarda. Bu yarım yelpazelerde beş tane trabzan var. Tamlarda sekiz tane trabzan var. Şimdi köşede yarım olduğu için burada beş tane trabzan olacak. Bu başlangıçtaki üç zincirli kısım birinci trabzan ve yanına dört tane daha yapıyorum. bir, iki, bu yuvayı dolduruyorum. üç ve dört. Evet, dört tane trabzan yaptım. Bir de başlangıçtaki beş tane trabzan oldu. Bu, bu köşedeki yarım yelpazelerimizin ilki. Şimdi bu ortada iki tane yuva var. Bu iki tane yuvaya da tam yelpazelerimizi yapacağız. Üzerine ip alıyorum. Zincir falan çekmek yok. Direkt şu diğer yuvaya atlıyorum. bir, iki, buraya sekiz tane trabzan yapacağım. sekiz. sekiz tane trabzan yaptım. Bu benim tam olan yelpazem. Buraya bir tane daha tam yelpaze yapacağım. Yani sekiz tane. Yine ip alıyorum, sadece zincir falan çekmek yok. Diğer yuvaya atlıyorum. Dikkat edin, bu aradaki geçiş noktası değil. Bu aradaki geçiş noktasını bir üst sırada kullanacağız. Bu yuvaya sekiz tane trabzan yapıyorum. Evet, sekiz tane trabzan yaptım. Ve böylelikle tam olan yelpazelerimi yaptım. Başlangıçta yarım yapmıştım. Şimdi bu yarımın simetrisini de bu tarafa yapıyorum. Burada beş tane trabzan vardı, hatırlayın. Buradaki yuvaya da beş tane trabzan yapacağım. Şuraya. Şimdi buraya beş tane trabzan yaparken şu ipi de böyle tutabilirsiniz. Bunun üstüne de örebilirsiniz. Bu da böylelikle yok olmuş olur. beş tane trabzan yapıyorum. dört Ve beş tane trabzan yaptım. Ve böylelikle yarım yelpazelerimizi de yaptık. Tam yelpazelerimizi de yaptık. Sıranın sonuna geldik. Bir zincir çekerek sabitleyip kesiyorum. Şimdi son sıraya geçebiliriz. Evet, şimdi son sıraya başlayabiliriz. Son sıra tamamen sık iğnelerden oluşuyor. Böyle. Bu sık iğneleri yaparak yaprağa benzeyen şekillerimizi birazcık daha form kazandırmış oluyoruz. Burada şimdi iki tane tam yaprağımız vardı. iki tane de yarım yaprağımız vardı. İki tane tam yaprakların üstlerine tam bir yuvarlak şeklinde sık iğnelerle dolduracağız. Yarım yaprakların üzerinde yarım ay gibi sık iğnelerle dolduracağız. Şimdi başlayalım. Tekrar başa dönüyorum. Başlangıçta böyle üç zincir çekerek başlamıştık ve yanına dört tane trabzan yapmıştık. Bu buradan hemen başlayalım. İlmeğimi alayım. üç zincirlik trabzanın hemen üzerinden ilmek alıyorum. Şöyle bir tane yaptım. Sağlam olması için aynı yuvaya bir tane daha batırdım. Ve şimdi bu ipi de böyle arasında tutarak buradaki trabzanların üzerine sık iğne yapacağım. Toplamda beş tane sık iğnem olmuş olacak. Şimdi iki tane oldu. üç, dört ve beş tane sık iğnemi yaptım. Şöyle bu ipi de atayım arkaya. Şimdi buraya dikkat. Bir alt sırada böyle V harflerine benzeyen yuvalarımız vardı. O yuvaların arasında zincirsiz böyle geçişlerimiz vardı. Şimdi buraya da bir tane sık iğne yapacağız. Upuzun bir sık iğne yapacağız ama. Şöyle bu aradaki geçişe batırdım. Upuzun ipimizi çekiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Burası çok sıkı olmasın, çok gevşek de olmasın. Böyle arada bir çizgi gibi görünecek. Ve şimdi diğer tam yelpazemize geçiyorum. Buradaki her trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Toplamda sekiz tane sık iğne olacak. Evet, sekiz tane sık iğneyi yaptım. Şimdi az önceki işlemi tekrar edeceğiz burada. Yapraklar arası geçişlerde bunu hep yapıyoruz ki böyle arada çizgi gibi görünsün diye. Alt sırada böyle geçiş noktamız vardı. Yuvalar arasındaki zincirsiz geçiş. Oraya da bir sık iğne yapıyoruz. Böyle upuzun bir sık iğne yaptım. Ne çok sıkı ne çok gevşek.
Ve devam ediyorum. Yine sekiz tane sık iğne trabzanların üzerine. Evet, sekiz tane sık iğnemi yaptım. İkinci yelpazemizin üstünde doldurmuş oldum. Tekrar aynı geçişi burada da yapıyorum. Upuzun bir sık iğne tam şuraya. Upuzun bir sık iğne yaptım. Ve geldim yarım yelpazeme. Burada beş tane trabzan vardı. Bunların üstünü de beş tane sık iğne ile dolduracağım. Bu ipi de şöyle tutabilirsiniz burada. Bunun da üstüne sık iğneleri yaparsınız ve bu da kaybolmuş olur. Burada da beş tane olacak. üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekerek sabitleyip kesiyorum. Ve böylelikle yarım motifimizi bitirmiş olduk. Bunu battaniyeye nasıl monte edeceğimizi de ileriki videolarda göstereceğim. Şimdilik benden bu kadar. Sevgilerimle.